Şimdi biz burada şu L gelsin parka. Parka geldi. Şu anda kim var parkta tek başına? L var. Bu L'nin yanına yukarıdan bir arkadaş çağıralım. Kimi çağıralım? E'yi çağıralım. O zaman gel bakalım küçük E. L'nin önüne geldi. Ne oldu? L. L. Değil mi? Bakın ne oldu? L. Peki. Yukarıdan birisini daha çağıralım, bunun önüne gelsin. Şu büyük E, annesi merak etmiş. Bakmaya geliyor. Önüne geldi. Ne oldu? E, L. Ele oldu. Peki bunlar gitsin. Yok, bunlar gitmesin. Şu küçük E eve gidiyor su içmeye, çok susamış. Bu gitsin. Kim kaldı parkta? El. El. Peki bu arada bunları pencereden izleyen küçük bir arkadaşları var. Kim o? A. Annesi izin vermiş. Hop, o da geliyor yanlarına. Ne oldu? Ela oldu. Evet. Ela. Sonra E, büyük E ne yaptı? Merak etti yavrusunu. Eve gitti ona bakmaya. Kim kaldı parkta? La kaldı. Evet. La kaldı. Sonra bu ben bir eve gidip geleyim diyor. Bu da gitti. Parkta yine tek başına kim kaldı? U. Sonra şu büyük U canı sıkıldı bunda. Bir gideyim bakayım parkta neler var diyor ama o gitmeden önce bu A hemen geri gelmiş. Hop. Hemen bunun yanına geldi. Ne oldu?